Ya eyyühennas, ey insanlar, yani doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine, yani tüm insanlara bir hitap var. İnna halaknakum min zekerin ve unutha. Biz sizi bir kadın, bir erkekten yarattık. Yani Rabbimiz Celle Celaluhu bütün insanlara diyor ki ey insanlar, sizin atanız birdir. <laughs> Adem Aleyhisselam, Havva annemiz, bitti. Yani sizin zaten hepinizin babası bir. Niye kavga ediyorsunuz? Benim ırkım, benim ırkım, benim ırkım, benim. Ya hepinizin ırkı bir. Hepiniz Adem'den geldiniz, Havva'dan geldiniz. Hepinizin dedesi, babası belli. Dolayısıyla niye övünüyorsunuz? İnna halaknakum min zekerin ve unutha. Yani hepiniz adeta peygamber torunusunuz. Adem Aleyhisselam'ın torunlarıyız. Onun çocuklarıyız. Dolayısıyla peygambere e, biz neyiz? Bir akrabayız ve bütün insanlıkla da adeta böyle Adem Aleyhisselam'dan gelmek suretiyle atamızın, annemizin bir olmasından dolayı ne oluyor? Bütün insanlıkla da akrabayız biz. Dolayısıyla ırkını ön plana çıkarmanın, efendim kendi anne babasını seçme hürriyeti olmayan insanın ırkıyla övülmesi ne kadar böyle e, zavallı bir durumdur. İşte Rabbimiz bunu hatırlatıyor. Biz sizi bir kadın bir erkekten yarattık ve cealnâkum şuuben ve gabaile. Ve biz sizleri şubelere, kabilelere ayırdık, aşiretlere ayırdık. Böyle farklı farklı coğrafyalarda, efendim iklimlerde kavimler, kabilelere ayırdık. Niçin? Litearefu, tanışasınız diye. Dünya bir şenliğe dönsün. E şimdi bakıyorsun böyle farklı farklı iklimde insanlar var. O coğrafyalarda insanlar mesela kimisi sarı renktedir, kimisi siyah renktedir, kimisi esmerdir, efendim kimisi kırmızıdır, e, kimisine Arap dersin, kimisine Kürt dersin, kimisine Türk dersin, kimisine Azeri dersin, efendim kimisine Japon dersin, kimisine Alman dersin, kimisine Kazak dersin, kimisine şu dersin, bu dersin. Ama işin özünde ne var? Hepimizi Allah bir anne babadan yarattı. Bütün bu renkliliğin, farklı ırkların, kabilelerin, aşiretlerin olması da yeryüzünde bir şenlik olsun böyle. İnsanlar tanışsın, birbirlerine bilişsinler diye Rabbimiz Celle Celaluhu biz bunu yarattık diyor. Bunu böyle yaptık.